Arkadaşlar herkese selamlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Bugün kazanç platformunun ismi arkadaşlar Mammon Airdrop. Yani Mammon Token arkadaşlar. Kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın 10 Mammon hediye veriyor. Ayrıca referans yaparsanız da 3 Mammon hediye alıyorsunuz. 3 Mammon'da 3 dolar, 10 Mammon'da 10 dolar yapıyor arkadaşlar. Şimdi botumuza başlıyoruz. Açıklama kısmına link bırakınca karşınıza burası gelecek arkadaşlar. Başlat diyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, ne diyor? Önce 3 tane görev çıkar. Tıklıyoruz en üsttekine. Şuraya katılıp bir hello yazarsınız. İkincisine tıklıyoruz arkadaşlar. Kanala katıl diyor şu kısımdan. Katılıyoruz. Geri gidiyoruz. Ardından üçüncü kanala da şuradan katılıyoruz arkadaşlar. Tekrar geriye tıklıyoruz. Çeşk diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Airdrop, put, plan, task, click, continue. Continue'e tıklıyoruz. Evet, şu anda 3 görev daha çıkardı arkadaşlar. Burayı şöyle anlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağıdaki görevleri tamamlayın. Mammon Twitter gönderisini takip edin. Retweetleyin diyor. Gönderisini retweetleyin. Ödülleri almak için Mammon hesabı kaydedin diyor arkadaşlar. Tüm görevleri tamamlayın, tamamlanın doğrulamak amacıyla ayrıntılarımızı göndermek için ayrıntıları göndere tıklayın diyor. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Twitter bağlantısına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Mammon'un Twitter sayfasına geldik. Şu kısımdan arkadaşlar takibe tıklıyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Bakın sabitlenmiş şurada aşağıda sabitlenmiş tweetini. Şu kısımdan retweet'i atıyoruz. Ardından bir de beğeni atıyoruz. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi bu diğer Twitter görevini çıkardı. Buna tıklıyoruz. Sponsor kanalı Twitter kanalına da geldik arkadaşlar. Şuradan takibe tıklıyoruz. Bildirimi açıp evet, şu en üstteki sabitlenmiş gönderisini şuradan tekrar şöyle retweetimizi atıp beğenimizi atıp geçiyoruz. Ardından ne dedi arkadaşlar? Mammon'da bir hesap açın dedi. Mammon'a gidelim. Evet, burası da Mammon'un internet sayfası arkadaşlar. Şimdi buradan ben gerekli bilgileri doldurup buraya da kayıt olacağım. Evet arkadaşlar, şu anda Mammon'un internet sitesine gerekli bilgileri doldurdum, kaydoldum. Bakın burası çıktı. Şimdi burada doğrulama kodu göndere şöyle tıklıyoruz. Ardından e-mailimize gelen doğrulama kodunu da Şu kısma gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Mammon doğrulama kodunu bakın bu şekilde gönderdi. Bu doğrulama kodunu alıp şöyle hesabımıza girebiliyoruz arkadaşlar. Yani e-mail doğrulaması için bu zaten. Başka bunun bir şeyi yok. Şuradan enterlayalım. Evet, doğrulama kodumuzu buraya şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle doğrulayın dediğimiz zaman Mammon'a kaydımız tamamlandı arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle yapalım. Enterlayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Mammon'a kaydımız tamamlandı. Şimdi tekrar airdrop botumuza dönüyoruz. Submit Details'e tıklıyoruz. Bu görevleri yaptık arkadaşlar zaten. Yaptığımız için tamama tıklıyoruz. Evet, burada ne diyor arkadaşlar? Mammon Global Director Twitter Post Follow. Bunları yaptık zaten arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Buraya Twitter profil linkinizi yazın diyor. Evet arkadaşlar, Twitter profil linkini nasıl yapıyoruz? Şu kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Kendi profilimize girdiğimiz zaman üst kısımdan şurayı komple alıyoruz. Kopyala deyip ardından botumuza gidiyoruz ve yapıştırıyoruz ve gönderiyoruz. Ne diyor arkadaşlar? Register no KYC e-mail adres istiyor arkadaşlar. E-mail adresimizi yazalım. Gönderelim. Buradan bizden ne istiyor arkadaşlar? Bakın Binance Smart Chain adresi istiyor. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar şu kısma. Buradan Binance Smart Chain adresimizi şuradan açalım. Ayrıca ben denedim arkadaşlar. Bu Binance Smart Chain ağı olacak. Ethereum ağı değil. Şuradan alıyoruz. Kopyalıyoruz arkadaşlar. Tekrar botumuza geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Gönderiyoruz. Evet, şu anda tamamlandı. Balansa bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar balansımız 10. Mamon'u kazandık. Bakın burada diğer bilgileri çıktı zaten. Şu üst kısımda da arkadaşlar ya da şuraya da tıklayabilirsiniz. Referans link kısmına. Şu da sizin kendi referans linkiniz arkadaşlar. Kendi arkadaşlarınızı bu linki gönderirsiniz. Onları tıklayıp görevleri yapınca siz de adam başı 3 Mammon yani 3 dolar kazanmış oluyorsunuz. Tabi arkadaşınız kaydolunca 10 dolar kazanıyor. Tekrar balansa tıklayalım. Ayrıca arkadaşlar bu SwapRoll hakkında da ya da ben şu şeyi göstereyim arkadaşlar hatta. Şuradan şeye gelelim. Şu Mamon'un bakın arkadaşlar açıklama kısmına ben bu Mamon'un kontrat adresini bırakacağım. Burada bakın kontrat adresi Binance Smart Chain Scan'da listeli şu anda. Bakın bunu buradan kopyalıyoruz. Ardından geldik arkadaşlar. Cüzdanımızı açtık. Binance Smart Chain'a seçili olacak arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şuradan yeni token ekle. Ardından şu kısımdan kontrat adresi için bakın sözleşme adresi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mammon çıktı. Şuraya ekle kısmına tıkladığımız zaman bakın arkadaşlar Mammon eklendi şu anda. Şimdi ayrıca arkadaşlar SwapRoll hakkında şimdi bazı arkadaşlar da soruyorlar. Hani bu para gönderiyorlar mı falan filan diye. Bakın şuradan ben şimdi size göstereyim. Şuradan evet tıklayalım. Evet bakın arkadaşlar şu anda 29. parti gönderdiler. Bunların yaptığı her bir part da yaklaşık 60'ar kişi falan arkadaşlar. Şimdi bakın buraya tıkladık ya arkadaşlar. Siz bu arkadaşlar SwapRoll'a gönderdiğiniz cüzdan adresini bakın burada çıkıyor. Bakın 50 SwapRoll, 50 50 kimine 45 göndermişler bakın. 50 SwapRoll bakın gönderin ücreti 1.72 dolar. Bakın SwapRoll token şu anda gönderimlere, yani gönderimler devam ediyor. Siz de bunu öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bu bağlantıya tıklayın. Bu Telegram şu anki benim tıkladığım bağlantıya. Şu kısma gelin arkadaşlar şuraya. SwapRoll'a gönderdiğiniz Binance Smart Chain adresini bu kısma yazıp aratın. Eğer ki gönderildiyse şu aşağıda çıkar zaten. Bakın nereden kimin için, yani şu SwapRoll'un adresi sabit zaten. Şu karşıdakiler de airdrop'a katılan kişilerin adresleri.
Buradan şu şekil aşağıya kaydırdığım zaman kimisi 25 swap roll almış, kimisi 40, 30, 50 alan var. Yani şimdi şöyle bir durum da var arkadaşlar. Yani biz bu airdroplara katılıyoruz ama yani bize bu kendi airdrop kotaları ne kadar, bunlar rastgele mi gönderiyorlar yoksa ilk katılandan itibaren mi kota doluncaya kadar ki bir sıralama halinde mi gönderiyorlar? Onun hakkında bilgimiz olmadığı için, zaten çok detaylı bilgi vermedikleri için gelebilir de gelmeye de bilir de arkadaşlar. Yani eğer ki kotaları dolmadıysa atıyorum kaç bin kişi katılacak. Bunların ayırdıkları belli bir swap roll var. Artık kaç bin ya da milyonsa. Ona göre eğer kota dolmadıysa herkese gelir. Eğer ki kota dolduysa da onun dışında kalan kişilere de arkadaşlar gelmeyebilir. Çünkü adamların belli bir kotası var. Evet arkadaşlar, şimdi bizim 10x şu ödeme kanıtını göstermiştik. 10x airdrop bu videomuzda. Buradan birkaç soru soran arkadaşlar olmuş. Evet, Cinemax demiş ki bu tokenin kontrat adresi nedir? Trust'ta nasıl ekleyeceğiz? Bak kardeşim, 10x token kontrat adresi burada tıklayıp buradan alabilirsin. Ama Trust Wallet kullanmadığım için kardeşim onu bilmiyorum. Yani hiç kullanmadım ben. Sen kendin onu araştırıp bir şekilde halletmeye bak. Kubilay 70 kara daha önce hiçbir kanala gelmişten pişman olmamış. Bundan sonra evet. Teşekkür ediyorum kardeşim. Biz de sana kalbimizi gönderdik. İbrahim KR, ben birinci round gelmiş ama ikinci round gelmemiş. Bir bilginiz var mı? Şimdi kardeşim birinci roundu aldıysan eğer ikinci roundda da aynı şekilde senden istenilenleri yaptıysan ikinci roundda bir de form vardı. Kendi kanallarından biliyorsun bunlar bir form gönderdiler. O formu da doldurup gönderdiysen gelmesi lazım ama gelmediyse de onu bilemeyeceğim. Kendileriyle Telegram'dan iletişime geçebilirsin. Ya da airdrop'a geç katıldıysan belki airdrop'un hani kotalarının dışında kalmış da olabilirsin. Gökhan Şahin bana da gelmemiş. Direkt cüzdana eklememişim. Token'in adresini sonradan ekledim. Gelir mi acaba? Evet. Yani tokeni şimdi cüzdan onlar gönderim yaparlar kardeşim senin cüzdan adresine. Zaten sen tokenin adresini yani sonradan kontrat adresini sonradan da eklesen o görünür zaten. Ondan yani herhangi bir şey olmaz. Yani dediğim gibi kotaları da olmuştur. Airdrop'a geç katılmış olabilirsiniz. Ondan olabilir.
CoinSmart'tan kayıtlar açıldı, alabildin mi parayı adam yani arkadaşlar, adamın sorduğu yoruma bak ya. Allah. İnsan bir merhaba yazar, selam yazar, bir şey yazar ya. Neyse. Kardeşim emeğinden sorumluluk BTC Türk kullanıyorum. Oradan kişisel TRX hesabımı kopyalayıp attım ama bana herhangi bir ödeme yapılmadı. Bilgi verir misin? BTC Türk kabul oluyor mu? Yoksa farklı cüzdan mı açmam lazım? Kardeşim yani ben bu airdroplarda hani işte borsa olsun, token olsun bu tür şeylerde benim tavsiye ettiğim hep genelde kişisel cüzdanlar. Borsa cüzdanı değil. Borsa cüzdanlarında yani kabul etmeyebiliyorlar. Yani onun için en güzeli kişisel cüzdanlar. Örnek vermek gerekirse Trust Wallet olsun, işte ne bileyim MetaMask'tır, TronLink'tir veya başka başka ya bir sürü cüzdan var yani. Sadece bunlar yok. Bakarsın hangisi kafana yatıyorsa onlardan kullanıp gönderebilirsin. Abi Trust Wallet Tron adresimi verdim. Olur mu? Buna evet kim? Evet, cevap vermişiz bu kardeşimize. Can Can ne demiş? Abi bu airdropların gelmesi için istediği cüzdan adresini yazmak yetiyor mu? Yoksa o tokeni cüzdana eklememiz lazım mı? Kardeşim işte yani airdrop'ta senden hangi cüzdan adresi isteniyorsa onu gönderiyorsun. ERC20 mi, Binance Smart Chain mi, hangisi isteniyorsa onu göndereceksin. Ardından da o tokenin kontrat adresini de onlara gönderdiğin cüzdandaki ağa ekliyorsun kardeşim yani. ERC yani Ethereum varsa Ethereum ağa, Binance Smart Chain ağı ise oraya ekliyorsun yani. Abi TRX adresini siteye atacağız. Abi TRX adresini mi siteye atacağız? NYX'i mi? Eyvah ben ne yapacağım? Tron yerinden 10x seçtim. Botu o adrese attım. Ne yapacağım? Tamam, botu yeniden buna cevap verdik bu şekilde. Evet, başka varsa arkadaşlar son videomuzda 10x bakalım Defo Network'tan soru falan var mı? Hala devam ediyor arkadaşlar. Defo Network'a katılabilirsiniz. Arkadaşlar bakın, arkadaş demiş. Bakın abi bu Telegram airdrop botları gerçekten ödeme yapıyor mu? Cevap verdim. Yapan da var. Sahte. Yani %50 %50 gibi bir şey arkadaşlar. İnternet ortamında çok yani bu scam olsun, sahtecilik olsun yani çok var böyle. O yüzden %50 %50 diyoruz arkadaşlar. Ama denemekten bir şey olmaz arkadaşlar. Deneyebiliriz. Hani sonuçta taş atıp da kolumuz yorulmuyor ya.
ERG ne oldu? Çekmedin daha. La oğlum sen git yorum yapma ya benim kanalıma. Allah'ım yarabbim ya. ERG ne oldu? Çekmedin daha. Arkadaşım sen bir Türkçeyi bir konuşmayı öğren de gel ya. Neyse hadi yine cevap verelim. ERG arkadaşlar. ERG'den cevap yok hala. Evet, swap rol yatmalı, airdrop balance. Evet, burada ne demiş hocam yani valla bekleyeceksin kardeşim, yatarsa yatar, yatırmazlarsa da yapacak bir şey yok. Yani katılması bizden, ödemesi de onlardan. Kazanç videolarında Global Kripto devam ediyor arkadaşlar. Şu Wikibit arkadaşlar ödemelere başladı. Hani bir uygulaması varmış galiba. Uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Oradan öyle bir sizi yönlendiriyorlar. Tabi buraya ilk kaydolduğunuz şeyle e-posta, telefon falan yazılmıştı buraya. Yani ödemelere başladı Wikibit arkadaşlar. Bir girip göz atabilirsiniz. CoinSmart KYC gönderdik, hala bekliyoruz arkadaşlar. Alohas devam ediyor. Alaaddin devam ediyor arkadaşlar. Bakın kaydoluna 100 TNC veriyor. Alohas devam ediyor. Swaprol ödemelere başladı. E-Cent devam ediyor arkadaşlar. TRT Token arkadaşlar. TRT Token arkadaşlar yani ilk bir aksaklıklar oldu herhalde. İlk dediler kontrat adresimiz onaylandı. Cüzdana ekledim, baktım oluyor. Sonra aradan bir gün geçti. Tekrar baktık ki bu sefer de cüzdana eklenmiyor. Ya burada bir aksaklık var ama tercih sizin. İsterseniz katılabilirsiniz. First Token devam ediyor arkadaşlar. Denhive devam ediyor. Trebit Network devam ediyor. Ama Token devam ediyor. Pulse Network devam ediyor. Ernaton arkadaşlar devam ediyor. Ayrıca bu Ernaton'da arkadaşlar bu videoyu biraz aceleye getirdim ben. Normalde 10 dolar değil, kazanç 20 dolar arkadaşlar. Bu videoya tıkladığınız zaman yorumlarda ben acele çektiğim için bu şeyin videodaki 4 tane soru soruyorlar arkadaşlar. Her videoda. Cevapları yorumlarda var arkadaşlar. Yorumlardan alıp o bağlantıya tıklayıp siz de 20 dolar buradan kazanabilirsiniz. 10x'i söyledik. Difo Network'ta devam ediyor. Katılıp kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.